Sıkıldım
Aa, çatı var doğru. Aa!
What are you doing in my house, you little brat?
<laughs> Kızım o ne, fare deliğinden çıkar gibi fırladı ya üstümüze. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne oynuyoruz kızım? Ne?
Hadi.
Scary Teacher. Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar bugün. Arkadaşlar Scary Teacher'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yıldız al, yıldız al.
Bir yumurta şakası yapacağız.
Evet.
Dur bakalım ne yapıyor? Ho ho.
Looks like I'm all set to give my students a very special Easter surprise this year.
Ne kadar güzel yumurtalarım var benim diyor. Hepsini süslüyor. Büyük bir kutlama var. Galiba bir açılış mı olacak? Ne olacak ki böyle?
Aa, Maviye diyor.
Ne diyor?
Maviyi eline almış. Mavi çok.
Eline mi almış kızım? Bak şimdi orada yumurtalar var. O yumurtaların içine ne yapacağız? Slime gibi bir şey yapacağız değil mi?
Evet diyor.
Onun için bize ne lazım? Önce bir gidip bakalım mı?
Kesici, kesici.
Kesici bir alet mi lazım?
Şu, o ev değil, evde değil.
Kızım bak ben bir şey söyleyeyim sana. Bence biz şeye gidelim. Önce bir mutfağa gidelim. Salona bakalım.
Aa, televizyon sakışı.
Televizyon şakasını çoktan yaptık evladım. Yumurtalar orada bak şimdi bak.
Televizyon ne? Güzel.
Oo, ne kadar güzel.
Mavi ya.
Sürpriz yapacak. Kime yapacak ki bunu? Biz çıkalım şuradan yukarı. Bu yanaşıyor bize doğru. Bir şey diyeceğim.
Yanaşıyor.
Şimdi bize ne lazım? Abo canımız gitti.
What should I wear to the masquerade party?
Bize ne lazım ne lazım? Boya lazım.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Kesici bir alet lazım. Ama ne lazım? Bant lazım. Başka ne lazım? Tahmin edebiliyor musun Yüsra Hanım?
O git kesici aleti al dışarıdan. Dışarıda o.
Kızım nerede dışarıda ya?
Dışarıda, dışarıda. Git bak.
Aa makas. Makas olur mu?
Makas olmaz.
Makas olmaz mı? O zaman makas almıyorum. Burada ne var?
Al al bence, al bence, al.
Üstümüzde bulunsun mu? Bu anahtar, buna gerek yok. Alayım makası.
Al.
Tamam makası alıyorum o zaman.
Sen bilirsin.
Aldım.
Sen bilirsin.
Ne yapacağız?
Atma onu.
Aşağı mı gideyim?
Aşağı gitme.
Bu da iyice dışarılara çıktı ya. Nereye gidiyorsun Mrs. T? Ne yapıyorsun sen oralarda ya?
Ay, kulaklığım çıktı ya.
Havuz başında keyif yapıyor. Sıcak basmış herhalde. Nasıl?
İyi. Aa.
Ney? Yusra burada ne var? Aa bant var.
O ne?
Alayım bandı.
At. Al al al.
Bandı aldım. Bunu da alayım mı?
İkisini de al.
Bunu da aldım.
Al.
O zaman bize ne lazım şimdi? Boya mı? Boyayı bulalım.
Makası at. Makası at.
Makası atayım mı?
Evet at.
Kızım niye atayım? Belki lazım olacak ya. Bir dursun bir bakalım ne oluyor.
O tuzak değil.
Yusra bir şey diyeceğim. Bizim malzeme depomuz vardı kızım. Oraya bir gidelim bakalım mı ya? Ha?
Evet ya. Bu
O zaman nereden atlayacağız? Şurada camdan aşağı bir atlayıverelim bakalım.
dışarıdan atladı.
Atlıyorum. Atladım.
Ya da ona bakma.
Nereden? Gidiyorum bak. İçeri gireyim mi?
Buradan bak.
Giriyorum. Girdim. Uuu, boya diyor.
Aa, onu al.
Al bakayım şunu.
Tamam.
Şimdi ne kaldı? Mutfağa doğru yola çıkıyoruz.
Neden oradan çıktın ya? Şuradan çıksaydın.
Kızım burası çok kestirme bir alan, baksana.
Burası yorucu.
Mrs. T yukarı çıkıyor, görüyor musun? Onun adı ne?
Mrs. T.
Mrs. T de bana. Söyle bakayım.
Mrs. T.
Mrs. T. Tamam, geldik.
Hangisi acaba ya? Bu mu?
Hangisini yapacağız şimdi?
O değil.
Makası alalım.
Değil.
Şu mu? Şu mu? Şu mu? Hangisi? Hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
O değil, o değil.
Şu mu? Şu mu?
Pembe, pembe, pembe.
Şu mu? Hangisi? Pembe mi?
Pembeye bakalım mı?
Pembeye bakalım. Bu mu?
Bu değil. Ama hangisi ya?
Açmıyor. O zaman makasla işimiz yok. At şu makası.
<laughs>
Aa, kesti kızım. İçine boya atalım mı?
Aa, ama yeşil gerek.
Boya. Kızım boyayı atmıyor içine. Aa, boyayı atmıyor.
Aa,
Niye atmıyor kızım? Atmıyor boyayı. Boyayı atmadı. Yusra geliyor mu? Şşş. Nerede o? Yukarıdaymış ya. Bir şey diyeceğim. Atmıyor, gidip bir tane daha kesici alet bulalım mı? Dur ya bir dakika. Bir yere gitmeye gerek yok. Nerede? Yani satın alalım marketten. Market nerede? Aa, market buradaydı. Al şunu. Şu mu?
ay.
Almadı mı? Al eline.
Aa, aşağı geldi.
Sıra bu mu? Nerede? Aa, bu da değil. Atıyor mu?
Hangisi o zaman? Aa, pembedir bence de.
Dökmedi. Aa, bunu atacaktık ya.
Pembedir bence de.
Eyvahlar olsun ya. Şimdi bir tane daha bulmamız gerekecek. Bir tane daha bulmamız gerekecek ya.
Baba
Oyda! Yusra geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, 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 kaç.
tabii gelmesin.
Arkamızda kızım. Bak, görmek istiyor musun? <laughs> Gel buraya Mrs.
Gel gel.
T. Mrs. T gel buraya.
Teacher'ın yüzüne benziyor.
<laughs> Bunun adı Mrs.
Aşağı in.
T. Kızım nereye kaçacağım? Peşimizden ayrılmıyor ki. Kaçıyorum, kapıya doğru kaçıyorum. Kaç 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 kaç, tam arkamızda, kaç.
Kapıya kaçma. Burada işimiz var.
Kaç. Aç şu kapıyı.
Açtım.
Kaç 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 kaç. Geliyor mu? Gel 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 gel. Yakalayamaz ki. Yakala geliyor. Ay, çok az kaldı. Yumurtayı atacak, hazır mısın? Aa, yumurta atmadı bu sefer ya.
Atmadı. Kaybetti. Kaybetti.
Kızım bizi kaybetti. Şimdi bir tane daha şey lazım bize. Ne yapacağız?
Ve el görünsün.
Şuradan yavaşça gidelim, görmese bari. Şöyle gidelim.
Git, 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 git.
Şöyle. Hop, sıyrıldık yandan. Hadi bakalım. Gidelim. E ne yapacağız şimdi?
Yıldık, yıldık.
Yusra, bir tane daha şey lazım bize. O kesici aletten kızım.
Ama
Nereden bulacağız onu?
Şu mu? Bu değil ya. Gidelim biz bakalım.
O tuzak kurduğu tuzaklara basarsak.
Hop canımız azalır. Aa, mutfağa gitti.
Hayır, enerjimiz biter.
Görme. Aa, görmedi. Hadi devam edelim o zaman. Nereye gideyim?
Baba, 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 baba.
Efendim bir tanem. Efendim.
Yoksa o yumurtaları görseydi bir.
Anlardı değil mi? Kızım bir şey diyeceğim. O kesici aletten bir tane daha lazım bize ya. Bakayım şuralara.
Sen bu kadar spor yaparsan. Bak.
Zayıflar kupkuru kalırsın.
Evet.
Güzel olur mu sence zayıflarsa? Aa? <laughs> Olmaz mı? Gene böyle çirkin mi olur?
Evet.
Allah Allah.
İğrenç.
Sen onu hiç beğenmiyor musun yoksa? Kızım.
Evet, öyle beğenmem.
Kesici alet kalmadı etrafta ya. Bakayım. Orada da yok. Mutfakta var mıdır acaba? Gitti mutfağa oturdu ya. Ne olacak şimdi? Kızım ha?
Ha, hayır hayır, uyudu.
Uyudu mu?
Aşağıda 8.
Gel bir bakalım o uyumuşken ya. Hızlı bir şekilde ha. Ne dersin?
Hayır hayır.
Gidelim mi?
No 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 no.
Gideyim mi?
No no. Bak uyandı.
Gidiyorum.
Uyandı uyandı uyandı.
Uyandı mı? Nerede?
Bak şurada.
Nerede?
Şurada bak çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Yukarı çıkıyor ya. Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor. Biz şuradan gidelim şöyle.
Ama yok. Ama baba hangisi?
Hangisi? Bu kızım bu. Bize kesici bir alet lazım şimdi. Makasla yapabilir miyiz?
Kakası.
Aldık. Makasla kesecek misin sen bunu bakayım? Kes. Kesmiyor ki. At üstüne fırlat ya. Bu işe yaramadı. Ne yapıyoruz şimdi? Dur şuraya birazcık daha bakalım.
Nerede? Nerede ya bu?
Burada bir şey yok. Nerede?
Ya Allah Allah.
Ya çıldıracağız şimdi ya.
Ya of ya, sıkıldım. Sıkıldım artık.
Aa, çatı var doğru. Aa! <laughs> Kızım o ne, fare deliğinden çıkar gibi fırladı ya üstümüze. Tüh ya. Bak şimdi buradan hızlı bir şekilde boyamızı alıyoruz. Şurada boya var. Boyayı aldık. Boya neredesin boya? Gel buraya. Hop attık çantaya. Kesici aletler de yukarıda. Hemen hızlı bir şekilde yukarıya doğru koşturuyoruz.
Ama yukarı gidecek gibi.
Merdivenlerden çıkalım. Bir sus. Ne yapıyorsun orada? Aç kapıyı yahu. Biz geldik, yabancı değiliz. Öğrenci geldi evine. Sana güzel bir sürpriz yapacak. Aa, odada televizyon izliyor kızım. O televizyon izlerken biz bütün malzemeleri cebimize indiriyoruz.
Oo, orada bak.
Alayım mı? Bak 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 bak, aşağıda slime var. Arkadaşlar slime almayı unutmuşuz, olmadı bir türlü. Şimdi slime alacağız. Anam çıktı dışarı. Anam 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 anam. Ay! Yusra nereye attı onu?
Yukarı geliyor.
Al onu.
Görme bizi. Görme. Eyvah. Abo, nereye girecek şimdi?
Abu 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 abu.
Tam sağdaki kapıya girerse bizi yakalar kızım. Sola git. Sola git. Kamburu çıkmış bunun ya. Hali ne böyle?
Evet, kanguru gibi gidiyor, zıplıyor gibi.
<laughs> Bak gidiyor, bak bak bak. Bak şimdi bak. Aa, biz buradayız. Bak bak bak. Elinde bant tutuyor. Yüsra tam karşıda bak. Gitti, gördün mü? <gasps> Ucundan döndü.
Aa, göremiyorum.
Ya görseydi bizi.
Evet, göremiyorum.
Bak hızlı bir şekilde. 1, 2, 3 fırla, koş çocuğum, koş çocuğum, koş çocuğum. Arkana bile bakma. Ne arkana ne önüne. Koş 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 koş.
Koş çocuğum koş.
Koş. Şimdi hemen buradan bir slime alıyoruz. Slime al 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 al. Hop, slime indirdik cebimize.
Slime'ı al.
Kes. Çabuk kesici bıçağımızı aldık. Aç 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 aç. Aç şunu. Çabuk aç, çabuk aç.
At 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 at.
Gelmeden aç. Aç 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 aç. Dök içine. Anam, içinden çikolatalı Scary Teacher çıktı ya. Bantla. Bantla bantla bantla. Oo, bir bant çekti. Şimdi bir de boya yapacak. Boya boya boya.
Geliyor baba. Baba geliyor.
Kaçıyorum kızım.
Geliyor, geliyor.
Bakayım olmuş mu? Oldu oldu oldu.
Geliyor. Geliyor baba, kaç.
Kız dur, iniyor, geldi. Ucundan kaçık. Bak orada, bak bak bak.
Anlayacak mı? Anlayacak mı acaba?
Şimdi bakıyoruz. Acaba ne olacak? <gasps> Wow, size süper bir sürprizim var. Bak bak bak. Herkesi toplamış, sevgilisi de orada. Hadi aç bakalım artık da görelim bu sürpriz neymiş. Bekleyin ve görün, harika. Woohoo! <laughs> Slime. <laughs> Her yeri slime oldu ya. <laughs> Öğretmene ne oldu öyle kızım?
Bilmiyorum ya.
Arkadaşlar <laughs> öğretmenimize çok güzel bir şaka yaptık. Slime'lı bir şakaydı.
Ama çirkin bir şaka yaptı.
Çok çirkin bir şakaydı ama çok eğlendik. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.